Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü model çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, hızlı ilerleyen çeyizlik örgülerinize çok yakışacak güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle modelin anlatımı için hemen şöyle göstereyim. Alize Angora Gold simli ipim var. Çeyizlik örgülere yakışacak bir renk. Beyaz arkadaşlar ipimiz. Şöyle 55 renk kodumuz. Bu kısımlarda ise şiş numaraları, tığ numaraları yazıyor. Şiş numaram ise 2,5 numara şiş kullanacağım. Şöyle sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şişler kullanabilirsiniz. İpim ince olduğu için şiş numaram da ince arkadaşlar. Evet, şöyle dilerseniz Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimi ilmekler toplayarak başlıyorum. İlmek sayılarımız ne yaparsak yapalım çift sayılardan oluşuyor arkadaşlar. 2 ve 2'nin katlarında ilmek sayılarından oluşuyor. Şöyle ben çift sayı olarak ilmeklerimi topluyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Kolay, hızlı ilerleyen bir örnek. Herkesin yapabileceği türde bir model. Birkaç püf noktası var. Oralarına dikkat ettikten sonra yapımında bir sıkıntı, problem yaşamayacaksınız. Hemen şöyle ayarlayayım ben ilmek sayılarımı. Evet, şöyle ilmek sayılarımı ayarladım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Hemen şöyle modelimi kurabilmek için birkaç sıra düz örgü ilerleyeceğim. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Bütün ilmeklerimi düz örerek, yani modelime zemin hazırlıyorum. Bu yapmış olduğum sıra modelime dahil değildir arkadaşlar. Şöyle birkaç sıra haroşe öreceğim. Ben haroşa ilmekleri daha çok düz, elim alışmış düz örüyorum. Siz dilerseniz her iki tarafından da ters örerek haroşa ilmek yapabilirsiniz. Hemen tekrar bu sıramda da düz bir şekilde örüyorum.
Sizler dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz bu modelin altına. Şöyle ben birkaç sıra örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, model kurmam için bu mesafe bana yeterli gelecektir arkadaşlar. Burası tamamen sizlerin isteğine kalmış. Dilerseniz fazlaca birkaç sıra yapabilirsiniz. Dilerseniz lastik uygulayabilirsiniz. Hemen birinci sıramdan ön yüzden başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz ilmek ördük. Bir düz ilmeğimden sonra bir artırdım, iki ilmeğimi birlikte kestim. Yani ikisini bir ördüm. Bir düz, bir ilmek artırdım, ikisini bir ördüm. Tekrar bir düz artırdım, ikisini bir kestim. Düz bir şekilde. Tekrar bir düz artırdım, ikisini bir aynı anda ördüm. Bir düz artırdım, ikisini bir kestim. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Kesme yaptıktan sonra bir düz ördüm. Yine burada artırdım. İkisini bir ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimin ikinci sırası arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimizi ters. Evet, sıra sonuna kadar ters bir şekilde örüyorum. Modelimizin arka yüzünde yapacağımız hiçbir işlemimiz yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyiz. Şimdi burada örneklerimizin yerlerini kaydırıyoruz arkadaşlar. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane ilmeğim var. Biri düz, biri ajurlu ilmeğim. İkisini birlikte Bu şekilde ördüm. Bir düz ilmek. İki düz ilmeğimizin arasında bir artırma yapıyoruz. Yine bir düz ajurlu ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Yine bir düz artır, ikisini bir ör. Tekrar bir düz ilmek artır, yani iki düz ilmeğin arasında artırma yapıyoruz. Tekrar ajurlu ilmeğim ile düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine bir düz ilmeğimi örüyorum, artırıyorum. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine burada bir düz artırdım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Şimdi burada ise artırmamdan sonra burada ise bir düz ilmek örüp bir tane artırdım. Yine kenardaki kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi burada arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, bütün ilmeklerimiz ters. Evet, modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bir sıra bir model daha göstereyim. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Burada bir düz ilmek ördük. Artırdık. İki ilmeğimizi birlikte bir düz artır, iki ilmeği birlikte. Bir düz artır, iki ilmeği birlikte. Bir düz artır, iki ilmeği birlikte. Bir düz artır, iki ilmeği birlikte örüyoruz. Yine bir düz artırdım, iki ilmeği birlikte örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi arkadaşlar burada artırma yaptıysak bu bitiş noktasında artırma yapmıyoruz. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sıramızı arka yüzde ters. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Şimdi tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz artırıyoruz. Yine bir artırıyorum. İkisini bir. Bir düz artır, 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 ikisini bir. Şimdi burada ise artırma yapmadığımız için burada artırma yapıyoruz. Bir düz örüp artırıyoruz. Yine kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi modelimizin arka yüzünde ise bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet. Örneğimizi iki örnek üzerinde anlattım arkadaşlar modelimizi. Evet, şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Ben daha önce yapmış olduğum büyük parça üzerinde modelimi göstereyim. Evet, hemen şöyle büyük parça üzerinde modelimiz bu şekilde. Yine alt kısmına bir sıra haroşa gittim ve modelimizin görüntüsü bu arkadaşlar. Hemen arka yüzü de bu şekilde, ön yüzü bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.